H P V aşısı ne zaman yapılmalı? Hangi yaşta yapılmalı?
Şimdi bundan bir on on beş yıl önce hastalara e, H P V taraması yapalım diye sorduğumuzda, yapalım e, talebimiz olduğunda ciddi bir defans alıyorduk. E, ama şimdi bence toplumda da H P V ile ilgili farkındalık gerçekten çok e, arttı. E, tarama çok önemli. beş yılda bir H P V taraması mutlaka e, öneriyoruz. Yıllık pap smear testlerini öneriyoruz. Aşı için de aslında hedef cinsel hayat başlamadan önce aşılanması. Dünyada elliden fazla ülke hem kız hem de erkek çocukları aşılıyor. Bu H P V eradikasyonu için, yani H P V'nin dünyadan kaldırılabilmesi amacı için cidden çok önemli bir adım. Ee, en azından bizim ülkemizde erkek çocukları olmasa bile kız çocuklarının on iki yaş civarında aşılanması çok önemli bir adım olacaktır. on beş yaşından önce aşı iki doz olarak planlanabiliyor ama on beş yaşından sonra üç doz yapılması gerekiyor. Eskiden prospektüste dokuz yirmi altı yaş yazıyordu ama şu anda F D A kırk beş yaşına kadar kadınlara yapılmasını öneriyor.
Öneriyor.
Ama Avrupa Cemiyeti'ne baktığımızda da kadınlar için yaş sınırı yok, erkekler kırk beş diyor. Dolayısıyla bizim ülkemizde de hani evli, bekar, çocuk doğurmuş, doğurmamış kadınların H P V aşısını planlamaları ve yaptırmaları ve özellikle kız çocuklarının aşılanmış olması çok çok önemli.
Evet.